Nice sonra kainatın sırlarını çözmek için çırpınırken, ömrün gün be gün tükendiğini, veda vaktinin aslında bir nurlu gölge gibi kendileriyle beraber olduğunu hüzünle ama tam bir teslimiyetle mırıldanırlar. Siyah bir gölge bizi yıllarca bırakmadı derler. Şair, tarifi zor şiirinde siyah bir gölge bizi yıllarca bırakmadı diye aslında sonunu anlatan o ecel anını resmeder. Siyah bir gölge bizi yıllarca bırakmadı. Ellerimizi kesti, bir damla kan akmadı. Esrarı çözmek için kuşlara soru sorduk. Ağaçlar konuştu da kuşlardan ses çıkmadı.